Ben de bu konuda bütün imkanlarımı harcadım. Elimden geleni yaptım. Umudum Allah'ın sevabına nail olmaktır. Bir de vaat ettiği üzere bir cahilin basiretinin açılmasına, dalalette olanın kurtulmasına, şaşkın olanın yola dönmesine vesile olmaktır. Aktardığım konularda ve ulaşmak istediğim gayelerde Allah'ın muvaffakiyeti üzerimden eksik olmasın. Nitekim ilim ehli birçok insan benden ehlül hadisin itikadını şerh etmemi istemişlerdi. Ben de bu taleplerine icabet ettim. Çünkü bunun faydalı bir amel olduğunu gördüm. Özellikle de alimlerin ehli sünnet mezhebinin ana hatlarını unuttuğu, yerine de yeni çıkmış ilimlerle meşgul olduğu bir zamanda. Çünkü bunun neticesinde şeriatın üzerine bina edildiği ve selef alimlerinin kendisine davet ettiği eski usuller zayi oldu. Bu sebeple bu mezhebi yeniden kaleme aldım ki sadece ismi kalmasın da manaları da delilleri de kavransın. Bunun üzerine geçmiş imamların kitaplarını inceleyip mezheplerini ve teliflerinde hangi metotları takip ettiklerini öğrendikten sonra bu kitabı şerh etmeye başladım. Meselelerin tafsilatını verdim. Girişinde de o meselenin ne zaman ve kim tarafından çıkarıldığını belirttim ki sonradan çıktığı ve sahabe döneminde olmadığı bilinsin. Ardından konuyla alakalı ehli sünnetin mezhebine Allah'ın kitabında ve Resulünün sünnetinde varit olan naslarla deliller getirdim. Eğer her ikisinde de deliller varsa her ikisini aktardım. Yok, sadece birinde bulunuyorsa onu aktarmakla yetindim. Eğer o konuda sadece sahabelerden bir eser varit olmuşsa onu rivayet ettim. Çünkü Allah da Resulü de onlara uymamızı emretmiştir. Eğer sahabelerden eser yoksa bu sefer tabiinden varit olanı esas aldım. Eğer hepsi bir konuda icma etmişlerse o icmaya dayandım. Birinin görüşünü reddetmiş veya bidat yahut küfrüne hükmetmişlerse aynı hükme biz de vardık ve itikat olarak benimsediğimizi belirttim. Resulullah'tan günümüze kadar bu yolu muhafaza edenler her zaman ola gelmiştir. İşte bu yoldan ayrılanlar helak olmuştur. İttiba yollarını bilmediğinden dolayı. İslam'da bu yolun önderi olan kişiler bellidir. Ben de kitabımın başında onların isimlerini zikredeceğim. Hem isimleri bilinsin hem de bu usulleri muhafaza etmeleri mukabilinde kendilerine rahmet okunsun, dua edilsin. Kitabın ehli sünnet vel cemaat yolu üzere çıkması için hiçbir çabayı da esirgemedim. Kitapta hiç kimseye taassup göstermedim. Çünkü hayırlı insanların yolunu tutan sapmaktan uzaktır. Zira din olarak benimsediği esas ya makbul bir şeriat veya nakledilen bir eser veyahut kabul görmüş bir imamdan rivayettir. Sapmalar ancak yeni şeyler bulmaya çalışanların sözlerinde bulunur.
Kendine ittiba yolunu metot edinen kimse ise hevaya uymaktan, sapmaya düşmekten uzaktır. Taassuptan emindir. Hak ve müstakim yol üzeredir. Allah'tan niyaz ederim ki bize ihsan ettiği ehli sünnet vel cemaate tabi olmayı daim eylesin. Dinimizde, dünyamızda ve ahiretimizde bu nimeti üzerimize tamamlasın.